Bu 24 Temmuz 2015'ten itibaren şu anda içinde bulunduğumuz terörle mücadele başladı. Orada bu terörle mücadele başladıktan itibaren girilemez denilen yerlere Mehmetçik girdi. Çıkılamaz denilen yerlere çıktı. Onların peşinden koştu. Mehmetçiğin nefesi onların enselerinde. Onları yakalayınca da buna devam edecek. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar, en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar mücadele devam edecek ve inşallah 40 yıldan beri bu milletimizin başına, asil milletimizin başına musallat olan bu beladan milletimizi, devletimizi kurtaracağız. Bunu da Allah'ın izniyle azimliyiz, kararlıyız, buna mutlu. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Bu mücadele bitmedi. 6 terörist etkisiz hale getirildi Fırat Kalkanı Harekat bölgesinde. Mücadele devam ediyor. Durmayacağız. Durmayacağız. Teröristlerin iki yolu var önlerinde. Ya teslim olacaklar, adalete teslim olacaklar, yahut da kazdıkları çukurlara Allah'ın izniyle gömülecekler. Demek ki onları oraya gömecekler. Biraz önce bahsettiğim arkadaşlar, operasyonlar sırasında girilemez denilen yerler vardı. Çıkılamaz denilen yerler, çıkılan yerler vardı. Böyle bir takım psikolojik bariyerler vardı. Psikolojik kafalarda bazı şeyler. Efendim girersek ne olur, girmesek ne olur. Arkadaşlar hiçbir sınır yok. Hiçbir sınır yok. Nereye girmek lazımsa oraya girdik. Nereye çıkmak lazım oraya çıktık. Ve çok şükür Mehmetçik de bu görevleri bilhakkın yaptı. Allah razı olsun. 24 Temmuz, biraz önce bahsettim. 24 Temmuz 2015'ten bugüne kadar 37 bin arkadaşlar 860 terörist etkisiz hale getirildi. 37.860 etkisiz hale getirildi. Ve şu anda devam ediyor. Biraz önce buraya gelmeden aldığımız bir haber var. Burada Fırat Kalkanı Harekâtı bölgede yine bir çatışma oldu. 6 terörist daha gömüldü oraya.